Bugün kablosuz iletişim modüllerinin test devrelerini hazırladım. Daha önce ultrasonik mesafe sensörünün e, devresini board üzerinde yapmıştım. Çalıştı. Onu ayrıca kaydettim. E, bugün ise modülleri bu devreme entegre etmeden önce denemek istedim. E, ve çalışıyorlar şu anda. E, şuradaki R X alıcı modülü, buradaki ise A T X verici modülü. Her iki devrede de altı yüz yirmi sekiz A piklerini kullandım. Burada iki led var. E, motorları temsil edecekler. Burada ise motorların kontrolünü sağlamak için iki tane ayrı pinim var. Elimde sadece tek bir switch olduğundan dolayı bir tane e, switch'e bağlı pinim. Diğeri ise direkt bağlı. Bunu yine aynı şekilde kendim çıkarıp takacağım. Şimdi verici, daha doğrusu alıcı devresine güç veriyorum. Çalıştığını gösteren led şu an yanıyor devrenin. Aynı şekilde buradaki güç kartıyla da regüle edilmiş beş voltu veriyorum devreye. Buranın da çalışma durumunu gösteren led yandı. Ee, arasındaki mesafe elli metreye kadar e, çıkıyor. Hani arasındaki iletişim mesafesi, herhangi bir sıkıntı yok. Dış ortamda denedim. Şu anda sadece e, görünmesi için yakın tutuyorum birbirine. Herhangi bir parazit olayı da yok. Bu modüller diğerlerine göre çok çok daha sağlıklı çalışıyor. Piyasada birçok, özellikle Çin malı olan birçok e, modül var. E, bunlar diğerlerine göre çok çok daha sağlıklı çalışan modüller. Şimdi şuradaki switch'i öncelikle açma, açacağım ve şuradaki e, ledlerden bir tanesini yakacağım. Şu şekilde yandı led. Şimdi bu ledin durumunu değiştireceğim. Şuradaki pinin çıkarıp high'a bağlıyorum şu şekilde. Yer değiştiriyor. Pini tekrar eski haline getiriyorum. Eski durumuna geri getiriyorum. Switch'i değiştirince yine yer değiştirecek. Şöyle. Switch'i eski haline getiriyorum. Bu pini yer değiştirince yine yanacak. Şöyle. elli metreye kadar herhangi bir e, iletişim sıkıntısı yaşamadım. E, kodda bir belli bir uyandırıcı, daha sonrasında senkronizasyon ve bir de ASCII karakter e, dahilinde bir kimlik bilgisi gönderiyorum. Daha sonrasında ise asıl göndermek istediğim e, bilgiyi gönderiyorum. Bu şekilde dışarıdaki parazit, hani dış ortamdaki tüm e, parazitten ve diğer e, olası sıkıntılardan kurtulmuş oluyorum. Şu ana kadar herhangi bir e, float verisi gönderimi yapmadım. Bundan sonra onu deneyeceğim. E, vericiden bir float bilgisi gönderip alıcı devresinde bir L C D ekran üzerinde göstereceğim.
Daha sonrasında eğer onu da e, bitirebilirsem bu alıcı ve verici modüllerini daha önce yaptığım ultrasonik mesafe sensörünün üzerine entegre edeceğim ve dış ortamda herhangi bir e, cisim ya da herhangi bir e, depoda, filoda bir e, uzaklık veya dolum e, mesafesini ölçecek olan ultrasonik mesafe sensörünün aldığı bilgiyi elli metreye kadar kablosuz olarak e, alıcı devresindeki bir L C D'de göstereceğim.